Çak!
Yarasın kraliçeme. Ay ilahi Nursel Hanım.
Bana bak. Her gün geliyorsun. Ben de kafa çekiyorum. Dedikodu yapıyorsun. Kahve falı bakıyorsun. Jennifer Lopez gibi popo kaldıran silikonlu donlardan bahsediyorsun. Yakında memelerin çıkacak biliyor musun? <laughs>
Çıksın. Yıllardır başkalarında görür beğenirim. Bir çifte elimin altında olsun ne var ki ya. Dostluğunuz çok keyifli Nursel Hanımcığım ondan.
Çok yalaka gördüm. Ama sen bu işin üniversitede kürsüsünü kuracaksın var ya.
<laughs> Aşk olsun ya.
Villaların başına seni göndereyim diye değil mi? Kız ne yapacağım bütün kış Bodrum'da? Allah korusun insan alkolik olur. Niye istiyorsun bu işi bu kadar?
Kadını ikna edebilirsem bir yıl Bodrum. Vallahi. Sonra güneş billur gibi suyun üzerinden batarken baş başa seyrederiz.
Aman bırak bu işleri, devlet su işleri.
Kızım öküz gibi para veriyorlar ya bir yıl için. Bak villalar bitsin. O parayla orada belki bir ev alırız, oraya yerleşiriz. Belli mi olur?
Ne yapacağım ben orada ya? Ha? Gül gibi nezih lokelde işim gücüm var. İnsanın kafasını karıştırıyorsun.
Kafan mı karıştı? Bırak dağınık kalsın. <laughs> O siteyi dünyanın 8. harikası yapacağım kraliçem. Babil'in asma bahçeleri bizim sitenin yanında umumi helal gibi kalacak. <laughs>
Bilmiyorum. Ben sana bir ısınamıyorum ya.
Yapma ya. O şeyden o. Şimdi gerçek sarışınlar soğuk olur. Ondan o.
Yıldırım da senin için üç kağıtçı diyor. Rıza gitse daha mı iyi olacak ne?
Efendim şöyle koyalım. <laughs> Ay.
Yahu gidiver oğlum Bodrum'a. Aa, sanki Yemen'e gidecek hayta.
Ya Deniz'le aramda bir sene o kadar mesafe nasıl olacak bilmiyorum ya.
Kıza güvenmiyor.
Keşke gözün arkada kalmayacak birini bulaydın Rıza'm.
Ne alakası var abla ya?
2-3 haftada bir gelir nişanlını görürsün oğlum.
Gerek yok. Her hafta televizyona çıkacak, aç seyret. Ha bana bak. Ay herkes meraktan kurudu bitti yani çocuğum. Deniz'e sordun mu? Bu sene dizide ne olacakmış? Hakikaten Mesire ölmüş mü?
Ah keşke.
Yahu eniştem ölmüş, cenazeye gidiyoruz. Bu Servet Mesire ölmüş mü diye soruyor. Allah Allah!
Ay kusura kalma Şehmuz. Gülistan, Vasfiye cenazede yok değil mi? Hani yangına körükle gitmesin.
Kaş göz yapmayın, iyiyim ben. Rahmetliyi hayatımda 5 kez görmüşüm. Akrabalık görevimizi yapmaya gidiyoruz. Ha bir Mesire karakteri kadar yakın olsa o ayrı.
Nursel Hanımcığım, Rıza malın teki.
Sus be. Ay, ne olacak bu dizide kız?
Yazgı!
Yazgı. Yanlış anladım. Sana yardım etmek istemişti.
Allah'ım ben ne yaptım?
Öldü mü? Oy yo. Yazgı tekrar mapusa mı düşecek? Yine aşiret savaşlarım başlayacak. Söyleyin yahu! Mesire öldü mü?
Bunu ancak Allah ve gelecek sezonun ilk bölümünü seyredecek olan seyirciler bilir.
Yazın ben bu tapon dizinin tekrarlarına bir sar. Ay bu son bölümde böyle zurnanın zırt dediği yerde bitti, iyi mi? Kız ölüyorum meraktan. Mesire öldü mü ne olacak ne bitecek diyerekten uyku uyumuyorum.
Sponsor sizsiniz. Nur Hayat bilir.
Nur Hayat bilmiyormuş. Bünyamin de sürprizi anlatamam diyor. Ay bunları doğuracağıma taş doğuraydım.
Ah, ya kraliçem, öğreniriz ya. Aa. Deniz, Emir falan bunlar hepsi benim askerlerim. Gelsinler bir bir anlatsınlar ne olduğunu.
Onlar da çekime kadar bilmeyecekmiş. Bana bak. Mesire de senin arkadaşın mı?
Hı?
Bak o bilir kendisinin ölüp ölmediğini. Sen şu kızı bana getirsene.
<clears throat> Kime?
Mesire'yi oynayan kız bildin mi? Bünyaminlerle falan gördümdür. Tanıyor musun sen?
Az bir ahbaplığım var.
Selahattin o bilir ne olacak. Yarın getir sorayım.
Buraya. Tülay'ı.
Ölümü ye. Arkadaşlarla iddiaya girdik. Dizinin parasını veriyorsunuz. Niye sana söylemiyorlar diye tepe koyup çalıyorlar beni. Mesire gelsin, anlatsın, dile benden ne dilersen.
Hadi ya. Benim çok bir samimiyetim yani...
Nazım geçmez diyorum. Beceremeyeceksin yani. Rıza'ya sordurayım.
Ne demek becerememek? Becerememek ne demek? O iş bende. O iş bende. Kraliçem istemiş, gelir eşek gibi anlatır senaryoyu.
Aslansın be. Söz mü?
<laughs>
Ay yarına kadar kafa yiyeceğim be. Selahattin, Bodrum işini istiyorsun ya. Kedi olalı bir fare tut. Şu kızı getir, çakarım imzayı, şantiye senin.
Vallahi mı?
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.